Değerli yoldaşlar, çok kıymetli liderler, hepinizi saygıyla, umutla ve mücadele kararlılığıyla selamlıyorum. Bu toplantının hazırlanmasında emeği geçen S N D, Friedrich Ebert Vakfı, TÜSES ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne, İstanbul İl Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in toplantıya katılan siz değerli konuklara sevgi ve selamlarını iletiyorum. Değerli arkadaşlar, bugün demokratik değerlerin savunulması için Türkiye büyük bir mücadele vermektedir. Çünkü Türkiye'de demokrasi, insan hakları, seçme ve seçilme hakkı doğrudan doğruya risk altındadır. İçinde bulunduğumuz Feshane binası daha önceden pek çok etkinlik, panayıra ev sahipliği yaparken Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sayesinde kültürün, sanatın, edebiyatın İstanbul'un önemli bir merkezine dönüşmüştür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçtiğimiz hafta kabul edilen bir yasayla yıllardır belediyede olan bu bina dahil yere batan sarnıcı gibi, Cenevizlerden kalan Galata Kulesi gibi kimi tarihi yapılar bir yasayla Büyükşehir Belediyesi'nin elinden alınma tehlikesiyle karşı karşıyadır. İçinde geçtiğimiz düzlem, içinden geçtiğimiz ortam, düşünebiliyor musunuz? Bu gece sabaha kadar yağmur yağdı ve hepimiz çok mutlu olduk. Çünkü İstanbul büyük nüfusu olan ve kuraklık riskiyle karşı karşıya olan bir şehir. Bütün su havzalarındaki rezerv yüzde on yediye düşmüş durumda. Gece yağmur yağdı, mutlu olduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kullanmakta olduğu bir su toplama barajımız, Sazlıdere Barajımızın bulunduğu bölge baraj olmaktan çıkarılıyor. Havza, su toplama havzası olmaktan çıkarılıyor ve içine Çevre Şehircilik Bakanlığı ile Ankara'dan yapılan planlarla binlerce konut yapılıyor. Tam İstanbul'da sekiz yüz bin insanın ihtiyacını karşılayacak olan baraj bir gecede bir kararla ortadan kaldırılıyor. Muhalefette bulunan siyasetçiler, gazeteciler, aydınlar, belediye başkanları, sokakta röportaj verenler, iktidarı eleştiren kim varsa gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı on beş buçuk milyon oyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçtiği, ön seçimle seçtiği Cumhurbaşkanı adayı, ilk yapılacak olan seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bugün hala tek bir hakim karşısına çıkmadan tutuklu olarak Silivri zindanındadır. Türkiye'deki en büyük altı büyük şehrin üç büyük şehir başkanımız, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün cezaevindedir. Türkiye'de toplam nüfusun yüzde altmış beşini yöneten belediye başkanları iki bin yirmi dört yılında yapılan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının kendilerini seçmesi için irade ortaya koymuşlardı. Yani bunun yaklaşık karşılığı elli beş milyon insandı. Bugün yirmi beş milyon insanın yaşadığı şehirlerin belediye başkanları haksız biçimiyle cezaevinde tutulmaktadır. Bu manada Avrupalı Sosyal Demokrat ve ilerici partilerin, kardeş partilerimizin bizimle dayanışması son derece önemlidir. Burada dayanışmayı önemli tutuyoruz ama başka bir önemli kavramı da mutlaka gündeme getirmek lazım. Adalet ve cesaret. Adaleti ararken eğer cesur olamazsanız, cesur davranamazsanız o zaman sizinle birlikte hareket eden toplum kesimlerini ayakta tutmak zordur. İşte Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel tam da cesaretin odağındaki siyasal liderdir. İçeride bulunan arkadaşlarımızın haksız biçimiyle cezaevinde tutulmalarının karşısında kendisi daha gözaltına alındığı gün Sayın Ekrem İmamoğlu başlatmış olduğu bir direniş, Saraçhane direnişiyle başlayan bu direniş yetmiş üç mitingle devam etmiştir. Burada sevgili İstanbul İl Başkanımız var, Sayın Özgür Çelik. Bir başka cesaretin simgesidir. İstanbul'da her hafta yağmurda, çamurda, soğukta, sıcakta her çarşamba günü aralıksız bir ilçede on binlerce insanı toplayarak bu topluma cesareti ve kararlılığımızı e, ifade etmeye çalışıyoruz. Millet iradesine sahip, sahip çıkıyor mottolu mitinglerimizin altında yatan temel gerçek hem cezaevinde yatan arkadaşlarımıza yalnız olmadıklarını hissettirmek ama aynı zamanda dışarıda bulunan dört yüzden fazla belediye başkanımıza her gece yatağa yattıklarında sabah neyle karşılaşacağımız korkusu karşısında duydukları endişe, kendilerinin, ailelerinin, çocuklarının duyduğu endişe karşısında dimdik ayakta durduğumuzu ve asla bir adım geriye gitmeyeceğimizi ve asla eğilmeyeceğimizin vurgusunu yapmak istiyoruz.
Bu noktada bugün burada bulunan siz değerli dostlarımıza, kardeşlerimize, kardeş partilerimizin temsilcilerine bir kez daha dayanışmaları dolayısıyla teşekkür ediyorum. Partimiz tam kırk sekiz yıl sonra iki bin yirmi dört yılı seçimlerinde yüzde otuz sekiz oyla birinci parti oldu. Yerel seçimlerde üstün başarı elde ettik. otuz tane büyükşehir belediyesinin on dört tanesini kazandık. En büyük altı büyükşehir belediyesinin tamamını kazandık. elli bir tane il belediye başkanının başkanlığının yirmi bir tanesini kazandık. Nüfusu yüz binin üzerinde olan ilçe belediyelerinin yüzde altmış ikisini kazandık. Yani milletimiz aslında yerelden başlayan bir iradeyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecekte de ülkeyi yönetmesini istedi. Aslında ifade etmek gerekir ki C H P belediyeleri kazandığı için değil, başımıza gelen bütün bu hukuksuzluk ve adaletsizlikler birinci yılın sonunda yüzde otuz sekiz oyla Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi bütün araştırmalarda yüzde kırkların üzerine kırk iki kırk dört, belediye başkanlıklarında memnuniyet oranlarımız yüzde elli sekizin üzerine çıktığında işte o zaman düğmeye basıldı ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelere, başta da Sayın İmamoğlu üzerinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon yapıldı. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bugün on yedi buçuk milyon oy ile son seçimlerde aldığı yüzde yetmiş sekiz katılım ile on yedi buçuk milyon oy. Şimdi ilk yapılacak olan seçimlerde öngörümüz yirmi iki milyon üzerinde bir oy desteğine ulaşıyor olması. Cumhurbaşkanlığı adayının yirmi sekiz milyon üzerinde bir oyla seçiliyor olduğunu görüyoruz. Bu biçimiyle aynı zamanda otokratik yönetime sahip olan bütün yöneticiler açısından da, özellikle de Avrupa'daki kimi liderler açısından da bir tehdit olarak algılandığını da farkındayız. O nedenle bugün vermiş olduğumuz mücadele yalnızca Türkiye'de adalet mücadelesi, demokrasi mücadelesi, insan hakları mücadelesi değil, aynı zamanda Avrupa değerler sisteminin giderek tahrip edildiği bir dönemde Avrupa'daki yoldaş partilerimiz için, kardeş partilerimiz açısından da geleceğe umutla bakabilme açısından bir kıvılcımdır, bir çoban ateşidir. Ne yaptık peki biz? Bu dönemde ne yaptık da milletimizin kırk yedi yıl sonra yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olmasını sağladı. İfade edildiği biçimiyle kadınlara güvendik, gençlere güvendik. dokuz olan kadın belediye başkan sayısını kırka yaklaştırdık. otuz beş yaşın altında çok sayıda belediye başkanımız var. kırk yaşın altında seksen beş tane belediye başkanımızı aday gösterdik. Yüzlerce genç adayımız var. Belediye meclislerinde üç yüz olan meclis üyesi, kadın meclis üyesi sayısını iki binin üzerine çıkardık. Kadınlara güvenmenin, sivil toplumla yerel dayanışma içinde olmanın mutlak bizi başarıya götüreceğini çok yakından biliyoruz. O nedenle biz içinden geçtiğimiz bu dönem içinde gençlerin ve kadınların cesaretine, özellikle de Saraçhane Meydanı'nda ilk fitili ateşleyen İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi ve diğer üniversitelerinin on sekiz yirmi beş yaş arasındaki gençliğinin nasıl bizi motive ettiğini ve kararlı duruşumuza destek verdiğini de gururla izledik ve seyrettik. Ne diyor Albert Camus? Kışın ortasında içimiz yenilmez bir yaz olduğunu fark ettim. Tam da bunun çağrısındayız. Tam da bu noktadayız. Tam da cesaretin en yüksek gösterileceği bir zaman diliminden geçiyoruz. Bizler büyükşehir belediyelerimizde, ilçe belediyelerimizde, il belediyelerimizde, belediye meclislerimizde, il genel meclislerimizde yerelle olan işbirliğimizi, sivil toplum örgütleriyle olan işbirliğimizin en güzelini altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra gerçekleştirdik. Bütün ülke, bütün dünya gördü ki devletin ulaşamadığı yerlere belediyeler, belediye başkanları ulaşıyor. Sayın Ekrem İmamoğlu Hatay'a gitti. Sayın Mansur Yavaş Maraş'a gitti. İzmir Belediye Başkanımız Malatya'ya gitti. Adana Belediye Başkanımız, Muğla Belediye Başkanlarımız Adıyaman'a gitti, Osmaniye'ye gitti. Tek tek bütün illerde yüzlerce belediye başkanımız bütün olanaklarını harcadılar. iki bin yirmi üç yılında o günkü rakamlarla söylüyorum, altmış milyon doların üzerindeki bir kaynağı kısa süre içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hatay'daki yurttaşlarımızla buluşturdu. Adıyaman'da seçimleri kazanan belediye başkanımız aslında kendisine gelmiş olan yardımların tamamını o oralarda örgütlü bulunan sivil toplum örgütleriyle, muhtarlarla birlikte dayanışmayı göstermesi, paylaşımı onlar üzerinden yapması ve yerel işbirliğinin örneğinin göstermesiyle partimizin belediye meclis üyesi bile bulunmayan Adıyaman'da, Güneydoğu'da, Kürtlerin yoğun yaşadığı bir bölgede adayımız yüzde elliden fazla oy alarak seçimleri kazandı. O nedenle bizim her başarı hikayemiz gelecekte bu ülkeyi yönetecek olan kadrolar açısından da yol göstericidir.
Sivil toplum örgütleri, belediyeler ve muhtarlarla olan ilişkilerde dikkat çekilmesi gereken bir başka nokta var. Onu da belirtmek istiyorum. Türkiye'deki demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarından biri en küçük ölçekte seçilmiş mahalle muhtarları ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmaların öylesine faydasını gördük ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde seçilmiş mahalle muhtarlarının doğrudan doğruya tüm sorunlarını çözen muhtarlıklar daire başkanımız dahi şu anda tutukludur. O nedenle de muhtarlıklardan başlayarak il genel meclisleri, belediye meclislerinde karar süreçlerine meslek odalarının, sivil toplum örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, kent meclislerinin ve söz söyleyecek olan tüm paydaşlarımızın katılımını sağlama konusunda son derece kararlı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Her mitingde, İstanbul'da her mitingde artık genel başkanımızın yüksek sesle söylediği sözle ben de konuşmamı bitirmek istiyorum. Bertolt Brecht'in sözüyle kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyorum.